Ile geldik ya Rabbi. Yüzümüzün karasına bakmadık. Ayıplarımızın, yanlışlarımızın, günahlarımızın çokluğuna bakmadık. Mahcup bir eda ile huzurunda Estağfurullahal azim ve etûbü ileyh. Yaptığımız bütün yanlışlardan dolayı senden af dilemek üzere elimizi açtık, huzurundan bizleri boş çevirme ya Rabbi. Senin rahmetin, senin merhametin, senin lütfun, senin keremin gazabından, azabından daha fazladır. Engin olan rahmetine, merhametine sığındık. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Dua eden kulların dualarını kabul edersin. İstenilenin karşılığını alamazsak karşılığında günahlarımızı affedersin. Ya da ahiret aleminde bizi dereceler ile nimetlendirirsin. Nimetine muhtacız, huzurundan bizleri boş çevirme Allah'ım. Gücümüzün, kuvvetimizin yetmediği yerde Hasbunallahu ve ni'mel vekil diyerek bu kainatın yegane sahibinin sadece sen olduğuna inanıyoruz. Bizleri sen yardımsız, bizleri sen yardımcısız, bizleri sen korunaksız, bizleri sen muhafazasız bu dünya aleminde kendimizle baş başa bırakma ya Rabbi. Peygamber Efendimiz'e binlerce salatü selam gönderiyoruz, aline ve ashabına ulaştır. Sevincini, mutluluğunu, elemini, hüznünü, kederini dostlarına ikram ile paylaşan bu aziz Müslüman Türk milletini payidar eyle, bahtiyar eyle Allah'ım. Bu aziz vatan toprakları üzerinde gerektiği elinde avucunda bulunan bir dilim ekmeğin yarısını dahi sevdikleriyle paylaşan bu milletin, bu misafirperverlik, bu cömertlik, bu hamiyetperverlik duygularını alma Allah'ım. Birlik, beraberlik, dirlik, düzenlik içerisinde bütün düşmanların gözünün olduğu bu aziz Anadolu coğrafyasında nice yılları, nice seneleri, nice asırları yaşamayı bu millete sen nasip eyle Allah'ım. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Mısra-i Bari içinde okunan Kur'an-ı Azimüşşanları, yapılan Mevlid-i Şerifleri, salamları, selamları, özellikle dostlar ile paylaşılan ikramları katında kabul et. Hasıl olan sevabı Peygamber Efendimizin, diğer peygamberlerin, kahraman ecdadın, şühedanın ve özellikle bundan bir ay evvel toprağın altına gömdüğümüz canlarımızın ruhlarına bağışlıyoruz, vasıl eyle Allah'ım.
Ya ilahi, özellikle bu Mevlid-i Şerif'in okunmasına sebep olan aileden ebediyete intikal edenlere rahmet eyle. Şu anda duamıza amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle. Çalışma hayatının nihayetinde ayrılarak emeklilik hayatına başlayan kardeşimize sağlık, sıhhat, huzur, afiyet, hanesine ve kazancına bereket ihsan eyle Allah'ım. Vatani görevini ifade ederek dönen kardeşimizin istikbalini hayırlı eyle. Ailelerine iyilik, güzellikler, bereketler lütfeyle. Vücutlarına sağlık, ömürlerine bereket ver ya Rabbi. Ya Rabbi, kaldıramayacağımız yükler ile bizleri meşgul tutma. Eşimizle, dostumuzla, sevdiklerimizle hep güzel anlarda olmayı, güzellikleri paylaşmayı bizlere sen nasip eyle Allah'ım. Hususi manada şu anda duamıza amin diyen kardeşlerimizin gönüllerinden özel olarak geçirmiş oldukları ne duaları, dilekleri, hacetleri, niyazları var ise lütfunla, kereminle onları da kabul eyleyiver Allah'ım. Ve selamun alel murselin ve selametun alel müminin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.